Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda akshan oynuyorum. Karşıma da Anivia var. Ben girdiğimde ekranda görüyorsunuz. Saldırı ramına girdim. Pasifimiz sayesinde çift saldırı yapabiliyoruz arkadaşlar. Tabi bunun için yerinde sabit durmanız lazım. Hareket halindeyken olmuyor. Hareket halinde tıkladığınız zaman hareket hızı kazanıyorsunuz. Zaten bunu alt tarafta görüyorsunuz. Sabit bir şekilde durup normal saldırı yaparsanız arkadaşlar çift vuruş sayılıyor. Birimlere saldırı yaptığınız zaman da altına böyle bir işaret çıkıyor. Bu 3 tane olduğu zaman aynı beyin gibi patlıyor. Kalkan kazanıyorsunuz, rakibe büyü hasarı vuruyorsunuz. Bu skillimizden bahsedeyim. Q'muz sayesinde de bumerang fırlatabiliyoruz. Ne kadar çok birime değerse o kadar çok uzağa gidiyor. Bu şekilde. Geri dönebiliyor. Bunlar da pasif istekliyor arkadaşlar. Yani Q'ya attığınız dedim rakibe giderken ve gelirken değdi. Bir tane normal saldırı yapıyorsunuz. Direkt pasif patlıyor ve büyü hasarı vuruyorsunuz. W'muzdan bahsedeyim. W'muzun iki tane özelliği var. Yani hem pasif hem aktif var. Pasif olarak mesela karşı takımdan birisi sizin takım arkadaşınızı kesti diyelim. Yani öldürdü. Kesen kişinin üzerine şöyle bir işaret çıkıyor. Siz bu adamın katledilmesine yardımcı olduğunuz zaman, yani kestiğiniz zaman ya da asist aldığınız zaman takım arkadaşınız anında doğuyor. Yani bekleme süresi ortadan kalkıyor. Bu W'muzun pasifi sayesinde oluyor. Aktifi sayesinde de görünmez olabiliyoruz. W'nun aktifini kullandıktan sonra çimenlere ya da duvar kenarına geçtiğiniz zaman sınırsız bir şekilde görünmez olabiliyorsunuz. Normal bir alanda W kullanırsanız onda bekleme süresi oluyor. Ultiyi basayım. Flash'ını aldık. Tabii kesemeyeceğim. Pasif var. Karakter anlattığım için Anivia'ya dalamıyordum. Ne kadar fazla vurduğumuzu gördünüz. Burada E skill'imizi de gördünüz. E'ye bastığınız zaman böyle duvarları kancatabiliyorsunuz. Rakibe falan değdiğiniz zaman düşüyorsunuz. Yani adamı yakalamak için güzel oluyor da kaçarken arkadan jungle falan gelirse adama çarptığınız zaman direkt geri düşüyorsunuz. Bir kişi katlettiğiniz zaman da E'nin bekleme süresi sıfırlanıyor. Yani yeniden kullanabiliyorsunuz. Şimdi ultiden bahsedeyim arkadaşlar ama ben geldi. Dodge'ladık. Sorun olmadı. E basacak galiba. E'si de gerçekten çok fazla vurabiliyor. E vuracak mı kaynağı? Keşke flash'ımı kullansaydım ya. En son ultimizden bahsedecektim arkadaşlar. Ultiye bastığımız zaman alanın içindeki herhangi bir hedefi seçebiliyoruz. Biraz Caitlyn ultisine benziyor. Belli bir süre odaklandıktan sonra rakibe bayağı bir atış yapmaya başlıyorsun. Tabii önüne başka bir rakip çıkarsa yani birim aynı Caitlyn ultisi gibi saldırı ona gidiyor. O yüzden ulti bastığınız zaman adamın böyle önüne hiçbir şey olmaması gerekiyor. Yani tek başına atmaya için. Zaten 6 leveldeyken de görmüştünüz. Biraz saldıralım. Pasif patladığı için çok yüksek bir hasar verebiliyorum. Ben kestim adamı. Sadece Q yeteneğim sayesinde rakibi çok rahat bir şekilde kestim. Hani karakterin gerçekten böyle bir saçma hasarı var. İlk olarak Q'yu fullüyorum. İkinci olarak da E'yi fullleyeceğiz. İlk alacağım item Kraken olacak. Sonra Tahsil'e giderim. Sonra da belki Kanoslamış falan alırız. Şimdi şunun E'sini yemezsek daha doğrusu Q'sunu. Q'yu kaçırdım. Buradan kaçmam gerekiyor. W'ye basalım. Eren gelmeseydi kaçacaktım. Anivia'yı pasifinden dolayı kesmek biraz zor oluyor. O yüzden şimdi bota bir şeyler deneyeceğim. Varus'un kaçma riski olmadığı için belki kesebiliriz. Şöyle bir göstereyim. Eğer baitlerse burada ward da yok. Anladı galiba. Bak geliyor buraya. Bence alırız gibi ya. Ben ölmezsem.
Ve bu ultiyi basayım. Aynı şimdi keseceğim. Ama tam da içine girdi. Nasıl gideceğiz oraya? Bunu keselim. Blitz nerede? Bunu da kesmemiz gerekiyor. Hadi ölsün. Çok güzel. Bunu da Swain aldı. Hemen MF doğdu arkadaşlar. W'nun pasifinde görmüş oldunuz. Kayn bizim Miss Fortune'ı kestiği için ben de Kayn'ı kestiğim için direkt adam anında doğdu. En başta ulti attığım zaman kesebilsem çok daha güzel olurdu. Nasıl alacağız? Aldım galiba. Güzel, bunu kestik. B'miz de hasar vuruyor. Bence bunu da keseriz. Kraken'im var. Bu da ölecek. Blitz de öldü. Quadra'mız var ya. Çok at attım. Bir de gerçekten karakter çok fazla vuruyor. Şimdi Garen de geliyor. Bitkinliğim olsa belki bunu da alırdık. Bunu kesmesi zor. Buradan bir kaçayım. Acaba aldık mı? Penta mı attık? Hadi keseyim. Bende kaldı da penta atamadık. Keşke penta atabilseydim yani dakika konuştu çok güzel olurdu. Şimdi biraz basit bir şekilde oynayacağız çünkü çok önemli duyurum olacak. Aranızda bilen arkadaşlar vardır, denk geldiyseniz canlı yayınlar yapıyordum. Artık bundan sonra canlı yayınlar her gün saat 5'te Nimo TV'de olacak. Gelirseniz bana çok büyük destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Yayının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Siteye kayıt olmanız da maksimum 1-2 dakikanızı alacaktır. Kayıt olup takip ederseniz çok sevinirim. Bunlar bana mı gelecekler? Kaçamadık mı? Kaçtım. Ben hiç W'yu göstermedim arkadaşlar. Bir W'ye basayım size göstereyim. Duvar kenarındayken süresi bir şekilde görünmez durabiliyorsunuz. Ama şimdi orta tarafa geçtiğim zaman gördüğünüz gibi süresi bitiyor. Herhangi bir lane'e gank atarken W'nuz gerçekten çok iş yapıyor. Canlı yayında Nimo TV'de açacağım demiştim ama YouTube'da da açacağım. Yani eş zamanlı olacak. Nimo TV'de 3 saatten açıyorsam bunun 1,5 saat YouTube'da olacak. Direkt sizi Nimo TV'ye bekliyor olacağım. Artık biraz oyuna bakmanın zamanı geldi. Domuz fazla vurmadı. Sanırsam bayağı sıkıntı olacak. Buna nasıl gireceğiz? Adamların pikleri çok güçlü ya. İnşallah Blitz çekmez. Flash kullandım. Yeni fark ettim bizim takımda herkes gerideymiş arkadaşlar. Sadece ben öndeyim. Böyle olduğu için de biraz taşıması zor gözüküyor. Acaba girsem mi bunlara? Bir kessek. Aldık da biz öleceğiz mi? Can çalayım. İyi ki ölmedik. Blitz nerede? Ultim duruyor. Kullanmam gerekiyor. Keşke görebilsem. Orada birisi ulti atacaktı ama çok uzaklaştığı için göremedik. Yapacak bir şey yok. Bu karakter uzak görüşte lazım. Bizim yönde tutmaya gittim. Nocturne yakaladılar. Adam 0'a 8 oldu. Reven 0'a 7. ADC'miz 1'e 5. Maç gerçekten biraz şanssızlık oldu. Takımda en az bir kişi kalsaydı belki bir şey yapabilirdik. Karşı takım pikleri de böyle olmasa da belki tek başına bir şey yapabilirdim. Kırılgan şampiyon olsalardı. Base'e gidip kanıtlamışı bitirdim. Adamlar bottaki inhibitörü de aldılar. Bir keser miyiz?
Gel bakalım base'e. Bende kaldı. Bu nasıl alacağız? Geride bekliyorum. Nevin'in canı da full. Adamlar direkt bitirmek için oynuyorlar ya. Ya Varus'a falan mı dalsam? Ulti basayım mı? Önüne geçecekler tabi. Güzel vurdum. Buradan bir kaçalım. Ben bunu kesemem ki ya. Garen'i kesmek çok zor. Garen beni kestikten sonra oyunu bitirdiler. Ben de ikinci oyuna geçtim. Bu sefer de karşımızda Yone var. Umarım bu maçta geçenki gibi olmaz. Yani geçenki maçta bizim top jungle sadece bayağı bir gerideydi. Bu maçta da jungle Caitlyn'imiz var. Bakalım nasıl olacak. Geçenki maçta yetenekleri anlattığım için bu maçta anlatmaya gerek yok gibi. Yone'ye karşı biraz da odaklı bir şekilde oynamaya çalışacağım. Karşıma Yone'yi bekliyordum. Cassiopeia geldi. Büyük ihtimalle bunlar lane değişmişler. Bence bunu da keseriz. Böyle patlatayım. Çok güzel vurdum ya. Cassiopeia kırılgan olduğu için bayağı bir hasar atabiliyoruz. Bir kadar vurayım. Ölmesi gerekiyor. İlk kanı aldım hemen. Çok fazla vurdum. Geçenki oyunda böyle olmamıştı. Bu maçta oyun başındaki hasarımızı da görmüş olduk. Hasar atmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey pasif patlatmak. Yani adamı sürekli bir şekilde dürtmeye çalışın. Önünde patladığı için bayağı bir hasar alabiliyor. Şöyle bir patlatalım. Çok güzel vurdum. Sürekli bunu yapacağım. Q'm geldiği sürece. Bu maçta da hasarımız fazla olsun. Pasifimize birlikte birleşsin diye de yine Kraken'e gideceğim. Bu adam manasını bitirmesi gerekiyor. Q'larını falan yemeyelim. Cassiopeia manasını bitirdiği zaman zaten fazla bir şey yapamayacak. Kovalar mı ki? Güzel vurdum ya. Bu adam manasını bitirdi. Hemen bir şeyler deneyelim. Flash'ını da aldık. Hemen jungle gelmiş. Kaçmam gerekiyor da flash'ımı kullanacağım şimdi. İnşallah flash yoktur. Tamam, kaçtık. Cassiopeia'yı kesme deneyecektim arkadaşlar. Adam bayağı bir geriye çıktı. Bizi zorlamadan base'e gidelim. Akshan'ı gerçekten beğendim. Büyük ihtimalle yayınlarda da oynarım. Yayınları arkadaşlar ilk videoda söylemiştim. Unutmayın, her gün saat 5'te Nimo TV'deyiz. Nimo TV'ye kayıt olup beni takip ettikten sonra zaten yayın açtığıma direkt anında haberiniz olur. Biraz Akshan hakkında konuşalım arkadaşlar. Karakterin gerçekten hasarı çok fazla da kaçma riski olmadığı için biraz sıkıntı olabiliyor. Yani E'yi kullandığınız zaman ölebiliyorsunuz. Bir yeteneklerimiz çok fazla mana harcıyor. Bu yüzden de mecburen zeka giriyoruz. Ben bunu keserim ya. Orada şimdi alacak. Ben öldüm ama. Ben bunu alır mıyım? Bence bunu da keseriz. Ultim var zaten. Ölecek mi? Ölmesi gerekiyor. Hemen kestik. Bu değil de aramdaki level farkı fazla olduğu için çok fazla vurdum. Aslında bitkinlik kullanmasak daha iyi olurdu. Hani Cassiopeia falan kullanırdık. Bunu da güzel vurmaya başlamış. Aslında Q'muz vurmuyor da pasifimiz vuruyor. Benden bir dürteyim adamı. Arkamı dönüyorum, yani ulti falan basarsa stun yemeyelim. Rakibi sürekli dürtmek isterseniz Q'nuzu minyon üzerinde kullanmaya çalışın. Dönsün, şöyle göstereceğim. Yere patlatayım. Çok güzel vurdum ya. Yeniden Q'm gelsin, kesmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi oynamamız çok basit. Yapmamız gereken tek şey bu. Öldü mü? Güzel, Caitlyn aldı. Ben şunları alayım, yanları kaçırsın. Caitlyn'in aslında ultiyi ben atsaydım büyük ihtimal alırdık da kullanmadım ölmez diye. Bir dahakine deneriz. Kraken'i aldığım zaman Cassiopeia bize karşı bir şey yapamayacak. TP ile gelmişti.
Ultisini de kaçırdı. Şu an ölecek gibi duruyor. Ölecek misin? Ultim de duruyor. Benim bu adamı bir şekilde kesmem gerekiyor ya. Alır mıyız şu an? Bakalım ölecek mi ultimizi? Hadi keseyim. Hasar etmedi çünkü milyonları gitti. Keşke Caitlyn ultisinin olduğu gibi sadece şampiyona geçtiği zaman bloke olsa ama işte milyonlar da böyle sıkıntı yaratabiliyor. E-skillim duruyor. Ben bunu keserim ya. Yaklaşacak gibi duruyor. Buradan bir şeyler deneyelim. Hemen kestim. Bir şey yapamadı. Rakibe karşı hasarınızı bildiğiniz zaman el üstüne atlamaya çalışın. Gerçekten kesmeniz çok kolay olabiliyor. Supra nerede? Keşke bu tarafa doğru kaçsaydı ya. Alt tarafta Vayne var. Bence bunları alırız. Bak Q'sunu da kullandı. Çok güzel vurmadım mı? Büyüme olduğu için kesemeyeceğiz. Bitkinim var aslında. Kesebilirim. 10 levelim. Adam 7 level. Kraken de var. Hemen öldü. Şunu da bir keselim. Ben Q'yu atayım. Kimde kalacak? Bunu da ben aldım. Bu tarz şampiyonları mid'de topta oynadığınız zaman bottaki haline göre levelde çok önde oluyorsunuz. Böyle olduğu zaman da hasarınız fazla oluyor. Bitkinim var. Benim bu adamı kesmem gerekiyor ya. İyi güzel bir şekilde kullanırsak Cassiopeia inşallah kaçmazsın. Buradan bir yakalayalım. Nasıl yakalayacağız? Acaba yakalar mıyım? Bir atayım. Öldü. Tamam, Caitlyn alsın. Flash'ından da oldu. Şöyle göstereyim. Caitlyn ultisini kullanmasaydı ben alacaktım. Bu adamı da keseriz. Hemen ultimi alayım. Bakalım ölecek mi? Bu da flash'ını kullandı. İnşallah ölür. Yine milyonlar olduğu için bu sefer öldü ya. Milyonlar yüzünden ölmez diye düşünmüştüm. Orada adam az bir atış gitse bile bayağı bir hasar çıkarmışız. Beni de keselim ya. Hani gerek kaldı mı ki? Kaldı gibi. Nasıl alacağım? Dönmeyecek gibi duruyor. Hata yaptım mı? Yok, yapmadı. Fazla vuruyormuş. Keşke böyle yapmasaydık. Vayne'e karşı duvar kenarına geçerseniz sonucu her zaman böyle oldu. Bir adamda Kraken varmış yani o yüzden o kadar fazla vurdu. Bu maçta büyük ihtimalle Yuumi, Yone ve Cassiopeia için de fena alacağız. Yani bize ağır yara lazım. Bu adamı keser miyiz? Çok güzel vurmadım mı ya? Ulti fırlatsam ne olur? Kestik mi? Ne kadar vuracağız? Çok fazla vurdum. Milyonlar olmazsa direkt böyle kesebiliyorsunuz. Akshan büyük ihtimalle diğer yamalarda nerf yiyecek gibi duruyor. Laf yemeden oynamaya çalışın. Gerçekten çok güçlü. Bunu da kestik. Cassiopeia bir de geldi. TP'sini kullanıyor. Bunu keser miyiz? Keseyim gitmeden. Ölmedi ya. Keşke ölseydim. Morda hemen Cassiopeia'yı almış. Adam bota TP'sini kullanmış. Ölmek için kullanmış gibi bir şey oldu. Biz de Vayne'e gidelim de bu adam beni keser. Mahvolmuşu da var. Şimdi Yuumi'si olmasa ben bunu alırım da. Yumi olduğu zaman sıkıntı oluyor.
O kadar fazla vuruyor ki. Biz bunu alamayacağız ki. Bu da alırız ya. Udyr gelmeseydi alırdım. Yuumi gerçekten çok fazla can basıyor. Şu tavsiyeyi bitirdikten sonra ben buradan direkt Celad'ın çağrısı alayım. Vayne'in skoruna falan da hiç bakmadım. 19 kilo olmuş. Bu adama dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa maç sıkıntıya girecek. E'mi kullanayım mı? Kullanırsam büyük ihtimalle ölürüm gibi. Büyü atayım. Bunları keselim ya. Kaçamaz ki. Ultim bile kullanmadım. Vayne arkada. Bu Vayne'i kullanmak gerekiyor da bende şu an bitkinlik yok. Orada belki ultisini alırsa ben bu adamı kesebilirim. Şimdi Caitlyn'i de kesecek. Çok fazla vuruyor. Penta bile atabilir. Orada ultili alsın onu. Ben de Yuumi keseyim. Şimdi gel buraya. Ha, çok güzel. Ultim alabilecek miyim? Kesmemiz gerekiyor. Ne kadar vurdum? Çok az vurdum. Şimdi E skillim gelecek. Kaçamayacaksın ki. Buradan yakalayacağız. Ben şöyle bir dolaşayım. Ölecek şimdi. Şunu da bir keselim. Bottaki de almaya çalışalım. Mordeveyni birebir de kesebiliyormuş. Bu yönden rahat olduk şu an. Bunu da keseyim. Bir kere vurayım. Taslar sayesinde patlattık bunu da. Büyük ihtimalle lane tıklamıştı. Çok geç fark etti. Buraya bir baksak mı ki? İnşallah Vayne çıkmaz. Bir tek başına. Bir de bu adamı keserim çünkü level farkı var. Öldü ya. Hemen alayım. Flash'ını da kullandı. Bu diri kestikten sonra daha fazla olamadan base'e gittim. Şu an karşıdaki Vayne çok kasmış. Bizim Sivir de çok geride. Toparlaması zor gözüküyor. Vayne'i bir şekilde kesmemiz lazım. Orada ultisini aldığı zaman aldık. Bak öldü şu an yine. Bunları keselim. Vayne ölecek mi? Ama orada çok rahat bir şekilde kesti ya. Üstüne bir de çivili zırh falan da yok. Ben aslında baron yapsak yapabiliriz. Gidelim mi ki? Bizimkiler gelseydi baronu alacaktık. Yani hepsini de aldı. Keşke gelselerdi ya. Bunu keselim. Patlayacak. Bunu kestik de. Vayne doğacak şimdi. Hani bunu almamız bir işe yaramadı gibi. Bunu da kestik. Bu da ölecek. İşte üçümüzü attık. Udyr nerede? Bunu da Caitlyn alacak gibi. Alabilecek mi? Ultiye bastım. Tamam, bu da bende kaldı. Quadramızı attık şimdi. Aslında Vayne'i de kesebilsem pentamız var da birisinin yardım etmesi gerekiyor. Yoksa alamayacağım gibi. Çünkü itemleri çok fena. Nasıl alacağız? Bir atayım, yetmedi. Şimdi Cassiopeia doğuyor. Penta atamayacağız. Hiç benimle uğraşmayalım arkadaşlar. Ben Baron'a gidelim. Orada Baron'u aldıktan sonra base'e gittim. Ebedi'yi bitirdim. Bir de yanında da Fani Hatır'ı aldım. Şimdi son item olarak Kanasımış'a gideceğim. Orada yeniden Vayne'i alması gerekiyor. Yoksa alamayacağız gibi. Ne keseyim?
Rahat bir şekilde kestik bunu. Ultisini de yemedim. Bunları yakalarsak. Bu da ölecek gibi. Erittim ya. Hasarım o kadar fazla ki. Mid aldık. Beni ulti basayım. Ölecek mi? Benim ultiye gerek bile kalmadı. Levelim çok fazla olduğu için şu an benden çok daha güçlü haldeyim. Yani uyumu falan olsa bu maçta büyük ihtimalle ölmezdik. Bunları bir keselim ya. Kim var orada? Caitlyn alabildim onu. Hadi ben alayım. Vayne'i almamız lazım. Alır mıyız ki? Yumisi var yanında. Büyük ihtimal alırız gibi. Da keser mi? Dönerse kesebilir. Yani Yumi'nin ne yapacağı belli olmaz. Çok can basar. Dalalım mı? TP de geldi. Hadi dalalım. Bunu keseyim. Yok oldu zaten. Cassiopeia rahat bir şekilde eriyor da şu Vayne'i bir görmemiz lazım. Bak Yone'yi de gördüm. Taşını aldık bunun da. Bak bana girme işte. Direkt kestiler ya. Udyr'in birden flash almasını beklemiyordum. Keşke bitkinliğimi kullansaydım. Belki ölmezdik. Vayne de Yuumi ile birlikte tek başına baron yapmışlar. Şimdi biraz geride bekleyeceğiz. Büyük ihtimalle bu son fight olacak. Udyr bottan pushluyor. Biri bizim bota gitmesi lazım da o zaman da Vayne direkt bizi keser. Bizimkiler bayağı bir zorluyor gibi. Cassiopeia var ama orada kesmiş bunu. Çok iyi. Bak şu an bunlara girmemiz lazım. Etkinlik attım da bir şey yapamadım ya. Direkt bana fokuslandıkları için. Bizimkiler Vayne'i kestiler bile şu an Udyr oyunu bitirmeye çalışıyor. Büyük ihtimalle kaybettik. Ama bu adam fazla hasar da almayacak. Biz de ona kadar maç bitecek. 33 hasar atmışım. Karşıdaki Vayne bu kadar kasmasaydı, bizim Sivir de biraz kasmaya çalışsaydı belki alırdık. İki maçta da bozgun olsa da Akshan'ın ne kadar güçlü olduğunu hep birlikte görmüş olduk. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz video kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?